Değerli izleyiciler, merhaba. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Umuyorum ki huzurlu bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Bu video çalışmasını pazar günü akşama ulaşacaksınız ve yeni hafta dinamiklerinde hangi makroekonomik gelişmeler ve dikkat edilmesi gereken teknik detaylandırmalar nelerdir? Bu soruların cevaplarına ulaşacaksınız. Özellikle şunu tekrar ve tekrar vurgulamak istiyorum. Ben sizlere herhangi bir yatırım danışmanlığı paylaşımı yapmıyorum. Kendi beklentilerimi hem makro detaylandırmalarda hem de teknik anlamda paylaşıyorum. Lütfen buna dikkat edin ve lütfen nereden alayım, nereden satayım, euro mu dolar mı, bunlar gibi soruları sormanıza gerek yok. Çünkü Sermaye Piyasası Kurulu bu konuda çok net ve kati. Yani bu yatırım danışmanlığı hizmeti veren kurumlarla bu çalışmaları oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi ben piyasa beklentisini sizlere aktarıyor olacağım. Yeni hafta dinamiklerinde nelere dikkat edeceğiz? Belli başlı haber akışları var. Aslında takvim verisi çok sakin. Bu sebeple de makro dinamikler biraz daha kolay geçecek. Tabii burada biraz daha ekonomi takvim dışındaki detaylandırmalara da bakmak lazım. Peki nelere bakacağız? Aşı süreci, Covid-19 görünümü, genellikle bir de ABD seçim süreci. Bunlar aslında ana merkezdeki gündem maddeleri. Yeni hafta dinamiklerinde de baktığımız zaman dikkat ederseniz takvim verileri çok az. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası, Cuma günü de Amerika'dan enflasyon detayına ulaşacağız. Bunlarla birlikte haftayı da kapatıyor olacağız. Amerika seçimlerine yavaş yavaş yaklaşmaya başladık. Malum Kasım'da biliyorsunuz. Bu ayın sonunda 29 Eylül yanlış hatırlamıyorsam Biden-Trump'la alakalı ilk televizyon tartışması olacak. Daha sonra hangi tarihlerdeydi? 12 Ekim tarihleriydi yanılmıyorsam. Daha sonra da herhalde bir 15 Ekim civarlarını, tam tarihleri hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Not almıştım ama notumu bulamıyorum şu anda. 3 tane tartışması olacak TV karşısında. Özellikle Ekim'deki toplantılar biraz daha önemli olacak ama ilk toplantının 29 Eylül tarihinde olduğunu söyleyebilirim. Tabii Trump mı gelecek, Biden mı gelecek? Şu anda anketlere baktığımızda Biden gelecek gibi duruyor. Ama ben Trump'ın bu süreçte çok daha fark yaratacağını düşünüyorum. Şu ana kadar evet başarılı olmadı ama yakın zaman içerisinde daha da istekli bir görüntü oluşacaktır. En azından borsa performansını yukarı yönlü gidiş gerçekleştiren bir görüntüde vatandaşların da muhtemelen Trump'a destek vereceğini söyleyebilirim. En azından burada bir tahmin yürütecek olursam ben anketlerde yaklaşık 6-7 puan Biden'ın önde olmasına karşın ben Trump'ın başkan olacağını düşünüyorum. Tabii başkanın Biden ya da Trump olmasından ziyade ülkenin ve dünyanın konjonktüründeki yapacağı farklılıklar önem arz edecek. Trump bir önceki seçimlerde yapmış olduğu gibi bir başkan profili mi çizecek, yoksa orada almış olduğu tecrübeler sonrasında daha iyi bir 4 yıl mı yönetecek, buna bakacağız. Biden geldiği zaman da acaba şunu mu diyeceğiz, Trump'tan kurtulduk mu diyeceğiz, yoksa gelen gideni aratıra mı dönecek? Bunu da takip ediyor olacağız ama şu an için en azından piyasalar Trump'ı destekliyor diyebiliriz. Burada tabii ki acaba seçim öncesinde aşı sürecine alakalı bir görüntü olabilir mi? Benim baktığım notlarımda Rusya, Çin, Kanada ve ABD en azından aşıyla alakalı şu anda çok daha agresif tonda ilerleyen ülkeler olarak karşımıza çıkıyor. Acaba buradan ABD sıyrılabilir mi? Buna bakacağız. Tabii yeni başladığın zamanlarda koronanın yeni başladığı bu Şubat, Mart dönemlerinde Amerikalı bazı bilim adamları, önemli profesörlerin bu süreçle alakalı 2021'in başında artık aşı netleşeceğini ve bu daha sonra da üretime geçirebileceğini vurgulamışlardı. Nitekim aynı senaryo aslında devam ediyor. Yani seçim öncesinde tabii ki bu önemli olur ama bunu gerçek anlamda muhtemelen biz 2021'in başında çok daha net bir şekilde görüyor olacağız. Tabii inşallah daha erken olur. Süreç çok daha kolay bir şekilde çözülür ve ekonomilerde eski haline daha kısa sürede ulaşır. Gerçekten artık normalleşmenin, eskiye dönmenin zamanı geldi ama maalesef bunun için çok daha zaman olacağını düşünenlerdenim. Bunları anlattıktan sonra şimdi artık genel değerlendirmemize geçebiliriz. Pazartesi günü takvim verilerine baktığımızda Amerika'dan ve Kanada'dan işçi bayramı olduğunu biliyoruz. Bu sebeple de pazartesi gününün sakin geçebileceğini göz ardı etmeyelim. Ekonomi takvim verisinde Almanya'dan sanayi üretimi, dikkat ederseniz 8.9'dan %4.7'ye doğru bir revize var. Yani öncekine kıyasladığında negatif bir beklenti var. Demek ki Almanya'da henüz tam anlamıyla işler iyi değil. Tabii ki PMI detaylarında aslında imalat PMI detaylarında iyi rakamlar görüyoruz. Ama sanayi üretimi aylık bazda baktığımızda 4.7'nin de altında bir görüntü izlenirse demek ki biraz daha olumsuz havanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Eğer toparlanma olacaksa 4.7'nin üzerinde bir görüntü şaşırtıcı olmaz. Ama tabii Euro dolar paritesine çok sert bir etki yaratır mı? Hayır, yaratmaz. 17.30'da hazine nakit dengesi var Türkiye tarafından. Burada da dolar Türk lirası üzerinde çok ciddi bir etki yaratması beklenmez. Salı günü Avrupa'dan, yani Euro bölgesinden Büyüme var. İkinci çeyreğin çeyreklik verisidir. Hani fiyatlama reaksiyonu üzerinde etkisi olacağını düşünmüyorum. Baktığımız zaman da %-12.1'lik bir sonuç bekleniyor. Öncekinden farkı yok. Öncekiyle aynı sonuç beklenmekte. Çarşamba gününe geldiğimizde Amerika'dan iş imkanları ve personel değişim oranı JOLTS dediğimiz veri var. Bir de Amerikan Petrol Enstitüsü ham petrol stokları verisi söz konusu. O çarşamba gününe ilişkin hani önemli diyeceğimiz haber akışı Kanada Merkez Bankası'nın faiz kararı ve basın duyurusu, faiz duyurusu daha doğrusu, bir faiz değişikliği yok. Yani bu sebeple de en önemli veri faiz kararı ama onda da bir değişim yok. Buna ilişkin hani çok ekstrem bir şey olursa tabii dolar Kanada paritesi etkilenir ama bu veriyle birlikte etkilenmesi beklememek gerekiyor. Gelelim Perşembe gününe. Şimdi baktığımız zaman rutine Perşembe gününde ne var? İşte Türkiye'den çeyreklik işsizlik ortalaması var. Amerika'dan üretici fiyat endeksi var. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Ham petrol stokları var. Bir de Kanada Merkez Bankası üyesinin bir konuşma yapmasını bekliyor. Ama piyasaların odaklandığı husus ne? Avrupa Merkez Bankası'nın Başkanı Lagarde'ın konuşması. Yine takvime bakacak olursak bir 15.30'da Lagarde'ın konuşması var. İkincisi de saat 20'de Lagarde'ın konuşması. Almış olduğum notlarda Almanya Merkez Bankası'nın sahipliğinde sanal ortamda bankacılık konferansının kapanış konuşması olarak geçiyor. Saat 20'deki Lagarde'ın konuşması. Tabii 15.30'daki konuşma sonrasında 20'de ekstra bir şey beklemek de gerek yok. Zaten kapanış konuşması olduğunu biliyoruz. Bu sebeple de odaklanacağımız şey Başkan Lagarde'ın konuşması olacaktır. Önce 14.45'te faiz kararına ulaşacağız. Faizde bir değişim zaten beklenmiyor. Bu sebeple de Başkan Lagarde'ın konuşması önemli. Önce Lagarde bir 12-15 dakika sunumunu anlatacak. Sunumunu paylaştıktan sonra yani mevcut süreci anlatacak. Ondan sonra da soru cevap kısmına geçecek. Soru cevap kısmında özellikle dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Bu son dönemde sanal ortamın olmasının vermiş olduğu görüntüyle birlikte hem Türkiye tarafında hem de dünyada aslında sorular çok daha kaliteli sorulmaya başladı. Bilmiyorum mekandan mı, başka şeyden mi ama daha kaliteli sorular sorulmaya başlandı diyebiliriz. Özellikle bu Avrupa'nın bundan sonraki süreçte Covid'le mücadelesi, yeni teşviklerin olup olmaması, dış ülkeler yani Almanya dışındaki ülkelerin bu sürece ilişkin teşvikleri ne olacağıyla alakalı bütün süreci görüyor, takip ediyor olacağız. Başkan Lagarde'ın bu noktada vereceği mesajlar da önemli. Şu anda bilinenin dışında çok ekstrem bir şey yok. Sunumunda da ya da anlatımında da çok ekstrem şeyler söylemeyecektir. Ama soru cevap kısmında eğer Farklı soru dinamikleri olursa buraya vereceği reaksiyonlar Euro dolar paritesi için önemli olacaktır diyebiliriz. Ve Cuma gününe geldiğimizde odaklandığımız şey bizim burada enflasyon olacaktır. Ama onun dışında İngiltere'den büyümenin aylık verisi var. Almanya'dan TÜFE verisi var. Türkiye'den de cari hesap ve Euro grup toplantıları söz konusu. Ama Cuma gününe odaklandığımız verisi ABD'nin enflasyonu. Baktığımız zaman çekirdek tarafında %0.6 önceki rakam, beklenti %0.2. Tüketici fiyat endeksinde ise %0.6 önceki rakam, %0.3 beklenti rakamı. Yani enflasyon tarafında aşağı yönlü eğilim devam ediyor. Buna şaşırıyor muyuz? Hayır, şaşırmıyoruz zaten. Son dönemde özellikle Jackson Hole ile birlikte Fed dinamiklerinde ortalama enflasyon süreci konuşuldu ki bu zaten 2019 yılında konuşulan bir şeydi ama şu anda Jackson Hole'de biz bunu artık dikkate aldık. Neydi ortalama enflasyon? %2 enflasyonun üzerine çıkan bir görüntüde Fed faiz konusunda aceleci davranmayacak. Yani 2'nin üzerine çıktı. Diyelim ki %2.4 oldu. Fed'den faiz artımı beklenmeyecek. Yani buna bu açıdan bakmakta fayda var. Ve enflasyonla alakalı popülasyon, yani popülarite bittiği için de artık istihdam piyasasına daha fazla odaklanacağız ki Cuma günü zaten tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançlar verileri açıklanmıştı ki dolar tarafında da bir güçlenme eğilimi oluşmuştu ilk etapta, dikkat ettiyseniz. Tabii bu veri eskisine nazaran önem derecesi azaldı ama enflasyon, büyüme, işsizlik, faiz oranı gibi ekonomi takvim verileri ülkenin önemli göstergeleri olduğu için takip etmeyi sürdürürüz. Yani kapanış öncesinde de bu veriyi inceleyeceğiz. Genel dinamiklerde yeni haftada Perşembe ve Cuma gününün önemli olduğunu çok net bir şekilde görebildik. Perşembe günü Euro dolar paritesi, Cuma günü de ABD verisi ve enflasyon olması sebebiyle hem Euro doları hem de ons altın dinamiklerini takip edebiliriz. Bunun yanı sıra pazartesi günü Euro Türk lirası olabilir ya da dolar Türk lirası olabilir. Salı gününe baktığımızda Euro doları kısmen bakılabilir. Çarşamba gününe baktığımızda dolar Kanada doları izlenebilir. Ama dediğim gibi Perşembe ve Cuma günü çok daha fazla dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi artık teknik bölüme geçebiliriz. Teknik tarafta dolar endeksiyle başlayalım. Dikkat edildiyse Cuma günü, hatta bu grafiği ben izninizle biraz büyüteyim. Siz de son halini görün. Çok net bir şekilde düşen trend devam ediyor. Bakın son harekete bakın ve elips içerisine aldığımız pembe çizgiye de dikkat edin. Dikkat edildiyse o bölge bir türlü geçilemedi ve bizim dikkat edeceğimiz ana direnç noktası 93.45. Yani dolar endeksi 93.45'i geçmediği müddetçe euro dolar düşüşler zayıf olacaktır.
Eğer 93.45'i geçerse o zaman Euro dolarda ciddi bir düşüş izlenebilir. Burada grafiğe baktığımızda 93.45 bir türlü aşılamadı. Aşılamadığı için de hala negatif bir kanal hareket görüntüsü devam ediyor. Ve bu sebeple de 93.45 geçilmediği müddetçe endeks tarafında hala görüntünün negatif olduğunu, bu da Euro dolardaki pozitif senaryonun desteklendiğini söyleyebiliriz. Euro dolar 1.20'ye ulaşmıştı ve buradan bir satış baskısına maruz kalmıştı. Ama dikkat ederseniz bunu Twitter'da da paylaşmıştım. Dikkat ederseniz kritik bölgenin altına sarkamadı. Neresi kritik bölge? 1.1695-1.18 bölgesi. Bu bölgenin altında kalıcı bir reaksiyon izlemediği için uzun vadeli satıcılar henüz iştahlanmadı. Çünkü orta vadeli ve kısa vadeli alıcılar hala piyasada yer alıyor. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hazır Euro dolara gelmişken. Şimdi Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması, basın açıklaması var demiştik ya. Acaba basın tarafında Euro dolar paritesinin yükselmesi sizin için endişe yaratıyor mu şeklinde bir soru gelir mi? Çünkü geçen hafta Euro doların 1.20'ye ulaşması sonrasında yabancı basınlarda özellikle Almanya dışındaki ülkelerin bu durumdan duyduğu rahatsızlıklardan bahsedilmişti. Çünkü Euro para biriminin rekabetçi bir görüntü, yani ihracat ve ithalat sürecinde rekabetçi olabilmesi için para biriminin bu kadar değerlenmemesi gerekiyor. Yani dolar karşısına baktığımız zaman. Bu sebeple de Euro'daki yükselişler ister istemez Almanya dışındaki ülkelerin biraz daha radarında olabilir. Acaba burada Lagarde bu soruya bir cevap verir mi ya da böyle bir soru sorulabilir mi? Buna bakıyor olacağız. Ama şu an için baktığımız zaman da Euro dolarda 1.1695 1.18 bölgesi üzerinde hala 1.20'ye tekrar yakınsayabilecek bir görüntü var. Uzun vadeli, yani hala Euro'dan dolara geçebilmek için önemli fırsat mı? Aslında uzun vadeli evet, ama henüz bunun teyidini kazanamadık. Ne zaman orta vadeli görüntü değişir? O zaman teyit kazandı diyebiliriz. Yani 1.1695 1.18'in altında günlük kapanış olacak ki o zaman Euro dolar düşüşü hızlansın. Ama şu an için hala pozitif taraftayız ve 1.19.10, 1.20'ler, 1.20'ler aşılırsa da 1.22'ye kadar alan olduğunu söyleyebiliriz. Buradan emtialara geçelim. Gümüşle başlayalım. 24.80-26 bölgesini ezberledik artık. Bu bölgenin üzerinde Haftalık kapanışlar devam ediyor. Dikkat ettiyseniz 29.45, 29.50 buralardan baskı gördükten sonra bu baskılara rağmen hiçbir şekilde 26 doların altında haftayı kapatamıyor. Yani 24.80 ve 26 doların üzerinde kaldığı müddetçe hala gümüş tarafında potansiyel pozitif beklenti devam ediyor. 29.45 ilk direnç noktası geçilmesi durumunda 30 ve 30.90'lara kadar alan var. Orta uzun vadeli konjonktürde 32.45, 35.70 gibi rakamlar hala gündemimizde gümüş tarafında. 24.80-26 bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe de geri çekilmeler zayıf, yani zayıf tepki, güçlü trend temasının devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ha tabii aşıyla alakalı daha güçlü haberler gelir, piyasalar bunu dikkate alır, altınla birlikte aşağı yönlü bir reaksiyon gösterir. 24.80-26 altının altına sarkar. O zaman tabii ki biraz daha geri çekilme izlenebilir ama yine grafiğimize baktığımızda hala potansiyel pozitif trend devam ediyor. Aynı şey altın için de geçerli. Grafiğimize baktığımızda 2000 dolarlardan baskı gördü. Ama bu baskı düşüşler devam edecek, hızlanacak şeklinde yorumlamamıza imkan yok. Çünkü henüz bunu destekleyecek bir fiyatlama reaksiyonu görmedik. Ki RSI ve Money Flow Index göstergeleri de son düşüşe rağmen 50 referans bölgesinin henüz altında kalıcı bir reaksiyon izleyemedi. Grafiğe baktığımızda alt tarafta 1880-1900 bölgesi, üst tarafta 2000 seviyesi. Yani baktığımız zaman 1900 ile 2000 dolar arasında bir sıkışma eğilimi var. Buna da zaten şaşırmamak da gerekiyor. Çünkü neden? Belirli zamanlarda bunu kendine ayarlaması lazım. Yıl sonuna yaklaşırken işte Kasım, Ekim sonu buralardan itibaren bir dip yapıp tekrar toparlanma eğilimli senaryosu gündemde yer alırsa bu tür zamanları sakin geçirmesi de şaşırtıcı olmayacaktır. Bu sebeple de 1900 ile 2000 arasında bir hareket alanı oluşabilir. 1880-1900 bölgesine yaklaştıkça alıcılar, 2000 dolara yaklaştıkça satıcılar bir müddet gündemde yer alabilir ama potansiyel beklenti hala pozitif tarafta ve 2000 dolar üzerinde de 2075 zirvesine doğru da hareket alanı bekliyorum. Bunu da tabii makroekonomik gündem maddelerine bakarak söyleyeceğiz. Buna göre de hareket alanını değerlendirmiş olacağız. Yurt içi tarafa geldiğimiz zaman dolar Türk lirası tarafında 7.20, 7.30 ve daha sonra da 7.40'ı dip yapmaya çalışan bir performans izlemekteyiz. Hareket alanına baktığımızda çok sert hareketler yok. Ama yavaş yavaş destek bölgelerini kademeli bir şekilde arttırmaktadır. Bu da aslında ister istemez Merkez Bankası'nı da zora sokabilecek bir görüntü. Çünkü çok sert bir hareket olmuyor ama kurun gelmiş olduğu bu bölge 7.60'lara doğru yeni bir olası reaksiyon ve burada Merkez Bankası acaba bir reaksiyon gösterecek mi? Buna bakacağız. Merkez Bankası'nın tabii ki örtülü faiz görüntüleriyle resmi faiz oranına dokunmadan bir aksiyonu var. Ama piyasalar burada tabii ki enflasyonda gelmiş olduğu bu noktada ve yılı da %11, %12 civarlarında kapatabileceğine ilişkin beklentilerin güçlendiği bir ortamda politika faiz oranından bir aksiyon bekliyor ama Merkez Bankası böyle bir aksiyon almıyor. Yılın sonuna kadar aksiyon almayacak mı? Arkadan dolanarak bu sürecini devam ettirecek mi? Buna bakıyor olacağız ama kur tarafında herhangi bir şok yaşarsak o zaman Merkez Bankası'nın buna bağımsız kalabileceğini düşünmüyoruz. Muhakkak ve muhakkak piyasada yer almak isteyecektir. Ama şu an için baktığımızda kısa vadeli, orta vadeli konjonktürde 7.27'ler, 7.30'lar önemli bir dip bölgesi olarak kabul ediliyor grafiklerde ve bu bölgenin üzerinde 7.48 seviyesine doğru ilk etapta geçilmesi durumunda 7.52, 7.58'lere kadar bir hareket alanının olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle o kanal bölgesi 7.48 üzerinde günlük kapanış yapabilirse yukarı yönlü hareketler çok daha istekli olabilir. Tabii nokta atışı değil, yani 7.48 diyorum ama bunu psikolojik 7.50 olarak da görebilirsiniz. Yani buraların üzerinde kalıcı bir reaksiyon izlenirse o zaman 7.58'ler, 7.65'ler, hatta benim grafikte gördüğüm 7.70 ve 7.80 teorik bölgelere doğru yeni hareket alanı oluşabilir. Tabii burada verilecek reaksiyon önemli. Ben yine söylememi sürdürmek istiyorum. Bu saatten sonra döviz borcu olup da dolar almak isteyenler için düşüşler alım fırsatı ama keyfe göre ya da işte kendini enflasyon karşısında ezdirmeyeceğim deyip de dolar almak isteyenlere vereceğim cevap dolar almaması yönünde. Çünkü hareket alanı, gidebileceği bölgeler çok sert, ekstrem sonuçlar olmadığı müddetçe sınırlı. Bu sebeple de ben dolar Türk lirasından gram altına odaklanılması gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü ons altındaki potansiyel gram altını da yukarı çekecektir. Dolar Türk lirasının sakin kalmasını da pay biçtiğimizde de bir miktar geri çekildiğini pay biçelim.
Gram altın yine yukarı yönlü hareketlerine kaldığı yerden devam edecek. Sert düşse ons altın eğer sakin kalırsa evet gram altın bir miktar çekilebilir. Bunlar da bir aslında alım fırsatı olacaktır. İkisi de yükselirse, yani hem ons altın yükselirse hem dolar Türk lirası yükselirse gram altın katma değerli bir şekilde yükselecek. Yani gram altın aldık, dolar Türk lirası aldım değil. İşin içine ons altın da giriyor. Çok klişe olarak işte dolar Türk lirası ile gram altın aynı denebiliyor. Ama formülizasyon içerisinde ons altının olduğunu unutmamakta fayda var. Ve ons altının hem yılın sonuna kadar süreçte hem de 2020 yılında da önemli bir yatırım aracı olduğunu düşündüğümüz zaman da gram altının 2021 yılında da gerçekten güvenli liman olabilecek bir görüntü olduğunu da söyleyebiliriz. Gram altına odaklanılabilir. Geri çekilmeler bir aslında trend fırsatı. Baktığımız zaman maksimum nereye kadar geri çekilir diye soracak olursanız kısa vadeli 453 lira seviyesi, orta vadeli 439. Peki 439 düşer mi? Düşme ihtimali zayıf. Ons altın 1900'ün altına sarkacak. Dolar Türk lirası 7.30'un altına sarkacak ki o zaman gram altında o rakamları konuşabiliriz. Ama benim gördüğüm şu an için en azından ortadaki envelope göstergesi içerisindeki seyrin devam etmesi 453 üzerinde 471, 472'lere kadar bir hareket alanı var. Orayı da aşarsa 485'lere doğru yeni bir hareket alanı oluşabilir. Yani düşüşlerin bir alım fırsatı olduğunu söyleyebiliriz. Genel çerçevede benim sizlere aktarabileceğim bunlardan ibaret. Özellikle lütfen teknik analizdeki beklentileri incelemeden önce makro detaylandırmalara da bakın. Çünkü teknik seviye bazlı ve beklenti dahilinde olabilecek şeyler ama makro taraftaki hareketler olası ters yönlü fiyatlama reaksiyon olup olmayacağınızı görebileceğiniz bir çalışma. Her ne kadar bu hafta veri yoğunluğunda sakin olsa da yine de lütfen temel makroekonomik gelişmeleri izlemekten geri planda durmayın. Onu da izleyiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayınız. Anlık bildirimler için zil ikonunu aktifleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Ve sizin gibi finans merakları varsa lütfen kanalımızı paylaşın. Türkiye'de her finansla ilgilenen kişilerin kanalıma ulaşması lazım ki en azından piyasaya bakış açısı hem analiz tarafında hem de eğitim tarafında gelişsin diyelim. Kendinize iyi bakın. Yeni hafta dinamiklerinde de başarılı bir trade haftası dilerim.